Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun'daki seçim bürosunun açılışında gövde gösterisi yaptı.
C H P nerede? Sokakta.
Belediye Başkanı Doktor Yusuf Civelek'in müzik eşliğinde oyun oynadığı dakikalar ise güne damgasını vurdu. İskenderun Şehit Pamir Caddesi üzerindeki seçim bürosu açılışına C H P Hatay Milletvekilleri Avukat Mevlüt Dudu, Mehmet Ali Edipoğlu, C H P Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Lütfü Savaş, C H P Arsuz Belediye Başkan Adayı Nazım Culha, C H P Hatay İl Başkanı Servet Mullaoğlu ile İlçe Başkanı Süleyman Uyar ile çok sayıda parti yöneticisi katıldı.
Tanıtırken bir İskenderun dört bir yanından
Günün açılış konuşmasını yapan C H P İlçe Başkanı Süleyman Uyar, İskenderun Belediye Başkanı Doktor Yusuf Civelek'in hizmetlerine kaldığı yerden devam edeceğini söyledi.
olan inancımızla otuz Mart akşamı inşallah aynı coşkuyu hizmet adamı Sayın Yusuf Civelek'in seçilmiş olduğunu göreceğiz ve hep birlikte kutlayacağız. Sayın adayımızı size anlatma gereğini duymuyorum. Beş yıllık süre içerisinde yaptığı hizmetleri ve insancıl yönüyle sizlere yakınlığını hepiniz gözlemlemişsinizdir. Dolayısıyla bu hizmetlerin devamının gerçekleşmesini istiyorsanız, İskenderun'daki kent barışının devamını istiyorsanız, Sayın Başkanımızın arkasında duracağınıza inanıyor ve bu duygularla sizleri geldiğiniz için teşekkür ediyor, saygı ve selamlarımı sunuyorum.
İlçe Başkanı Süleyman Uyar'ın ardından Hatay'ın zor günler geçirdiğine dikkat çeken C H P Hatay Milletvekili Mehmet Ali Edipoğlu ise Reyhanlı saldırısını hatırlatıp Hatay'da birlik ve beraberliğin C H P ile sağlanabileceğini söyledi.
Çok sayıda arkadaşım konuşma yapacak. Ben çok kısa konuşup sözü diğer arkadaşlara devretmek istiyorum. Kısa bazı hatırlatmalarla geçeceğim. Üç yıldır komşumuz Suriye'de kan gövdeyi götürüyor ve bir iç savaş yüz otuz binin üzerinde insanın ölümüne yol açtı. Ve üzülerek, üzülerek bu olayı izliyoruz. Bir an önce orada kanın durmasını, barışın sağlanmasını temenni ediyoruz ama Başımızdaki hükümet ve başbakan ve yanında yardımcısı Dışişleri Bakanı oradaki savaşın bitmemesi için elinden geleni yaptılar, bugüne kadar hep beraber izledik. Bunun başta Hatay'a ve bütün ülkemize faturası ağır oldu. Hatay'da ekonomik anlamda, sosyal anlamda bir an, anlamda bir çöküntü yaşandı. Bu alanlardaki çöküntü en fazla Hatay'ın bir buçuk milyon nüfusu yaşayarak çekti ve yaşanabilir iller arasında seksen bir il arasında Hatay'ı yirminci sıradan altmış birinci sıraya kadar geriletti. Bu kimin yüzünden oldu? Tayyip Erdoğan, Davutoğlu ve A K P yüzünden oldu arkadaşlar. Önce Cilve Gözü'nde, sonra Reyhanlı'da iki tane patlama oldu. Dostlar, önce Cilve Gözü'nde bir patlama, on beşin üzerinde canımız gitti. Arkasından Reyhanlı'da Cumhuriyet tarihinin en büyük patlaması, en büyük terör eylemi gerçekleştirildi. elli dört tane canımız şehit düştü. İki tane Reyhanlı patlaması, yetmişten fazla şehit. Herkes bunun üzüntüsünü yaşarken, hepimiz acılarımızı paylaşmaya çalışırken, bunun akabinde Başbakan yaptığı konuşma Antakya'nın barış iklimine, kardeşlik, dostluk iklimine, mozaiğine resmen kurşun sıktı. Bir bombada gerçekten Hatay'ın kardeşlik iklimine düşürdü. İnsanları birbirine düşürecek, insanları birbirine düşman edecek söylemlerinden hiç çekinmeden vazgeçmediler ve bugüne kadar o söylemlerle Türkiye'nin, Hatay'ın, Reyhanlı'nın, Antakya'nın, İskenderun'un kardeşlik iklimini bozmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Ne için? Üç tane oy fazla almak için. Dostlar, bunlar da kimin, kimin yüzünden oldu bu patlamalar? Tayyip Erdoğan yüzünden oldu, Davut, Davutoğlu'nun yüzünden oldu, A K P'nin yüzünden oldu. Buna itirazı olan var mı? Bütün dünya ülkeleri, bütün dünya basını A K P iktidarı sayesinde, A K P iktidarı yüzünden Reyhanlı'da yetmişten fazla canın yok olmasına, ölmesine neden olan bu terör eylemleri gerçekleşti diye yazıyorlar ve utanmadan arkasından saçma sapan söylemlerle bunu kendi lehlerine dönüştürmeye, verdikleri üç beş kuruş parayla insanların canını satın almaya Özen gösterdiler ve bununla insanları kandırmaya halen gayret ediyorlar.
Adalet Eski Bakanı AK Parti Hatay Milletvekili ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sadullah Ergin'in adaylık açıklamasına katılan İçişleri Eski Bakanı Beşir Atalay'ın Hataylıları parmağıyla tehdit ettiğini savunan C H P Hatay Milletvekili Avukat Mevlüt Dudu ise otuz Mart'ta Hatay halkı parmak sallamanın ne demek olduğunu, parmağın nasıl sallanacağını gösterecektir dedi.
on iki yıl uyguladığı sosyal ve ekonomik politikalarla halkı inim inim inletti. Çiftçi, esnaf, memur, işçi, toplumun emekli, toplumun tüm kesimleri perişan durumda. Yoksulluk ve yolsuzlukla mücadele edeceğiz diye iktidara geldiler. Ne yaptıkları ortada. Birazdan anlatacağım. Türkiye'de hukuk devletini bitirdiler. Yargıyı bitirdiler. Kuvvetler ayrılığını ortadan kaldırdılar. Demokrasiyi bitirdiler. Aydınlarımızı, gazetecileri, milletvekillerini cezaevlerine tıktılar, esir aldılar, esir. Başka ne yaptı? Gençlerimizi öldürdüler. Hatay'da üç tane şehit verdi. Gezi Parkı eylemlerinde, Gezi Parkı direnişinde. Şimdi dikkatimi çekiyor birkaç gündür bir de seçim şarkıları var. Yeniden yeniden Türkiye gibi bir şarkı. Yani yeniden bize destek verin diyorlar. Değerli arkadaşlarım, Allah korusun eğer öyle bir şey olursa ben özellikle ayakkabı esnafına sesleniyorum. Özellikle ayakkabı esnafına sesleniyorum. Lütfen ayakkabı kutularınızı atmayın. Saklayın, bunlara lazım olacak.
Tuttuğunu tıkıyorlar, ününü sıkıyorlar, çayır çayır yakıyorlar. Bunlar tam bir çıra çıktı, bunlar tam bir çıra çıktı.
Sevgili İskenderunlular, evet bütün bunları yaptı usta ama on yedi Aralık sabahı bir operasyonla bizim zaten bildiğimiz, bizim derken sadece siyasetçilerin değil, bu ülkede bürokrasinin bildiği, yargının bildiği, emniyet teşkilatının bildiği bir gerçek, yani yolsuzluklar. Yani A K P'nin ve Recep Tayyip Erdoğan'ın kirli çamaşırları bir anda ortaya dökülmeye başladı.
Şimdi bütün bunları örtbas etmek için başvurmadıkları çirkinlik yok hepinizin bildiği gibi. Ama başarılı olamayacaklar. Yaptıkları bunlar. Peki Hatay'da ne yaptı? Şimdi diyor ki ben Hatay'ı Türkiye'nin beş ili arasına sokacağım. Sevgili İskenderunlular, on iki yıl boyunca Sadullah Ergin'in, Hatay anlamında söylüyorum, yönetimindeki iktidar partisiyle Hatay çok daha geriye gitmiştir. Devletin resmi rakamlarına göre konuşuyorum. Eğitim, sağlık, ulaşım ve benzeri hiçbir temel konuda Hatay bir adım ileriye gitmemiştir, hepsinde geriye gitmiştir. Bunun aksini, aksini bize ispat ettiği anda bütün iddialarımızdan vazgeçmeye hazırız. Sen şimdi, sen şimdi Türkiye'de belki de dört beş kişiden biriyken yetki anlamında Hatay'ı bu duruma getirmişsin. Sadece bir belediye başkanı olarak Hatay'ı Türkiye'nin ilk beş ili arasına sokabileceğini iddia ediyorsun. Ama Hatay halkı bu yalanlara, bu palavralara inanmıyor. Bunu çok iyi bilesin. Değerli arkadaşlarım, bir de bu yamak çok çirkin bir politika izliyor. Çok alçakça bir seçim stratejisi izliyor. Ben onları burada anmaktan bile imtina ediyorum. Ağzıma bile almak istemiyorum. Yaptığı konuşmalardaki, toplantılardaki söylemlerini burada anmak istemiyorum. Ama ona söyleyeceğim bir tek şey var. Bu ülkede bayraktan ve vatandan söz edebilecek iki kişi varsa, söz edemeyecek iki kişi varsa onlar da ustayla yamağıdır.
Büyük Başkan tezahüratlarıyla sahneye çağrılan Belediye Başkanı ve C H P İskenderun Belediye Başkanı adayı Doktor Yusuf Civelek, müzik eşliğinde platformda oyun oynadı. Konuşmaları sık sık tezahüratlarla kesilen Civelek, hatırlayacaksınız iki bin dokuz seçimlerinde çalmayacağız, çaldırmayacağız, hizmet edeceğiz demiştik. İskenderun Belediyesi burada. Allah'a şükürler olsun çalmadık, çaldırmadık, hizmet ettik dedi.
Sevgili hemşehrilerim, iki bin dokuz o seçim meydanlarını hatırlıyorum.
O zaman söz vermiştim İskenderun'da hemşerilerime. Üç Ç vardı o zaman moda. Çalmayacağız, çaldırmayacağız, çalışacağız demiştik. Çalmadık, çaldırmadık, çalıştık. Sözümüze durduk. Ve bal tutan parmağını yalamaz. Lafla peynir gemisi yürümez demiştik. Şimdi artık parmakla değil kepçeyle gidiyor da. Ve sevgili hemşerilerim, ve benim bu verdiğim sözlere sevgili hemşerilerim inandı. Ben de layık olabilmek için elimden geldiği kadar çalıştım. Ve sizlerin teveccühüyle bu onurlu göreve başladım. Ve bu beş yıl doğru dürüst bir izin yapmadan canımla, malımla, her şeyimle elimi taşın altına koyarak çalıştım. Ve çalıştık. Belediye çalışanlarıyla birlikte. Ben elimi kazmaya almadım. Herkes çalıştı. Herkes motive oldu. Hep birlikte bütün belediye çalışanlarıyla, meclisle hep beraber çalıştık. Ve arkadaşlar, tabii heyecanlanıyorum vallahi karşınızda. Bu, bu şarkı sanki bizim için yazılmış. Gerçekten köprüler yaptırdık gelip geçmeye, çeşmeler yaptırdık suyun içmeye. Kıran. Vallahi öyle yani. Bu bizim şarkımız, bizim.
Köprüler yaptırdım gelip geçmeye, çeşmeler yaptırdım suyu içmeye, içmeye.
Ve arkadaşlar, birileri demiş, halka hizmet, hakka hizmettir. Gerçekten bir tek kırmızı çizgim vardı arkadaşlar. Hayatım boyunca böyle oldu ve böyle devam edecek. Kul hakkı ile karşıma gelme diyor. Nasıl gelirsen gel, kul hakkıyla gelme. Ben de affedemem diyor. Ben nasıl affedeyim? Aynen devam.
Ve belediye başkanı arkadaşlar şehremindir hemşeriler. Bana oy veren vermeyen, şu düşünceden veya bu düşünceden hiç tefrik etmeden, ötekileştirmeden, herkesi kucaklayarak çalışmak zorundadır belediye başkanı. Çünkü belediyenin bütçesi, vatandaşa harcayacak bütçesi, bütün hemşehrilerin verdiği vergilerle olan bir bütçedir. Herkese eşit hizmet verdiğinizde bugün özlenen adalet yerini bulmuş oluyor. Ve bütün mahallelere eşit hizmet verdiğiniz zaman bir huzur oluyor. Allah'a şükür bugün İskenderun'da yadsınamayacak, nazar değmesin bir huzur var.
Köprüler yaptırdım gelip geçmeye, çeşmeler yaptırdım su içmeye bana, içmeye bana.
Allah üzerinize haram.
Karlı kara gitti bana kaçmaya, boşa ıslatma ıslak değilsin kara, değilsin kara, değilsin kara.
Bugün esnafımız huzurlu. Aramızda esnaf arkadaşlarımız var. Huzurlu musunuz arkadaşlar? Zabıtalar onlara bir şiddet göstermiyor. Göstermeyecek. Çünkü esnaf odaları kendi kendini otokontrol sistemiyle denetleyecek. Demokrasilerde bu iş böyledir. Ve demokrasilerin yerleşebilmesi, büyüyebilmesi en önemli yerel yönetimlerden başlar. Keşke bu kadar belediyeyi belki de kapatmasaydık. Fransa'da bin kişiye belediyeler var. Biz belediyelerin yarısını kapattık. Belediyeler demokrasilerin beşiğidir aslında. Yerel yönetimler. Ve arkadaşlar, ben insan hekimlik mesleğinden dolayı, ha belediye başkanlığı şehremindir. Halkın eminidir. Bir vatandaş bir yere gideceği zaman evinin anahtarını gönül rahatlığıyla belediye başkanlığına teslim edebilmelidir. Bunu sağladık. Sağlamaya çalışıyoruz. Tabii ki yani tabuları yıkmak atomu parçalamaktan daha zor bazen. Sevgili Lütfü Savaş dostumuz da geldi. Hoş geldin Lütfü Bey.
Duysun sesimizi, duysun dost düşman. Duysun sesimizi, duysun dost düşman. Meydanlarda birlik olmaya geldik. Meydanlarda birlik olmaya geldik. El ele, kol kola, omuz omuza. El ele, kol kola, omuz omuza. Özgürlüğün türküsünü demeye geldik. Özgürlüğün türküsünü.
Son olarak konuşan ve İskenderun'un büyük sorunlarının zaten çözüme kavuştuğuna dikkat çeken C H P Hatay Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Lütfü Savaş ise, Sayın Belediye Başkanımız İskenderun için gereken bütün hizmetleri tamamlamış, bizlerin de Büyükşehir Belediyesi olarak üzerine düşen görev Sayın Başkanımızı alkışlamaktır dedi.
Bu tarafta dört yıl Erzurum Barajı'nda, Payaslı'ya, Arsuz Barajı'nda çalışacağız. Karayla denizlere tarafına gideceğiz. Az kaldık. İskenderun'un bütün temel sorunları çözülmüş. Şimdi tabii ki bu işler kolay değil. Beş yıl hem hizmet edip hem de anlatmak kolay değil. Ben Yusuf abiyi tebrik ediyorum. Bizler de briefing verdiğimiz zaman dört saati buluyor. Ama şu bir gerçek ki doktorlar analitik düşünür. Diğer adaylarımız bize kızmasın ama mühendis arkadaşlarımız var. Doktorlar analitik düşünür. Siyaseti çok bilmez. Doğru neyse onu yapar. Hastası bir saat yaşasın diye Antarktika'daki doktora sorar. Konsültasyon yapar. Acaba bir saat daha yaşatabilir miyim der. Bizler de bu şehirlerimizi ne kadar güzel yapalım, şehirlerimizin temel direkleri ne kadar sağlam olsun, altyapısı ne kadar sağlam olsun diye uğraştık. Yusuf abi burada uğraştı, biz de Antakya'da uğraştık. Meşakkati birlikte çektik, sıkıntıyı birlikte çektik ama sevinci de birlikte yaşıyoruz. Çok şükür burası ben beş altı ay önce gezerken hakikaten savaş alanı gibiydi ama şimdi her taraf toparlanmış durumda. Bu, bu önemli bir hadise. Bunun için biraz cesaret gerekir, vizyon gerekir, meşakkat gerekir. Sağ olsun başkanımız da onları yaptı. Hakikaten anlattıkları şeylerin çok büyük bir kısmı büyük şehirde, büyük şehrin yapması gereken e, hizmetler. Onları yaptığı için teşekkür ediyorum. Bize de işi süslemek kalacak herhalde. Bizim de o dediği bazı konularda teleferiktir, Fezayan kanalı ile ilgili rekreasyon alanıdır. Bunlarla ilgili projelerimiz var ama inşallah bizim projelerle Yusuf Bey'inkini birleştiririz. Ama şu bir gerek, şu bir gerçek ki bu şehrin iki tane önemli ihtiyacı var. Bir tanesi huzur, ikincisi hizmet. Huzuru hep birlikte sağlayacağız. Bir buçuk milyon insanımız var. Bir buçuk milyonumuz adına sağlayacağız. Bir buçuk milyonumuzla birlikte sağlayacağız. Hem onlar adına çalışacağız hem de birlikte yapacağız. Maalesef bugüne kadar bazı konuşanlar bu işi bölerek yapmaya çalışıyor. Biz birlikten, bütünlükten yanayız, birleşmeden yanayız. Gökkuşağındaki renklerimizi birleştirmeden yanayız.